Şey atma ya. Target atma. Kestim. Kestim.
Now turn up.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Musa. Yepyeni bir Survival Games stüdyosundayız arkadaşlar. Türlü haritadayız ve evet, skin pack'im. Skin pack'im dediğim daha bir tane var. Bir mavi var, bir kırmızı var. İkisini de sıra sıra öyle kullanacağım. İstediğim zaman ikisini de kullanırım. Bu videoluk böyle bir maviyi kullanayım. Eğer isterseniz diğer videoda mavi kullanırım. Hemen şöyle bir ortaya gidelim. Çok güzel oldu. Bugün arkadaşlar taş kılıç. Hop. Taş kılıç aldık abi, oyun bizde. Bende çok şey var gibi. Abi bayağı bir rampage midir ne, onu attık işte. Rampage attık herhalde. Gel buraya dostum. Bir anlık sustum. Gel canım buraya sen. Lan. Ne oluyor? Oha. Kaç abi sen. Tamam biz kaçalım, şöyle gidelim. Çok da bulaşmayalım adama. Şöyle yardıralım abi. Sonra dönüp ikisini de alabiliriz herhalde, bilmiyorum. Gelin lan, ikinizi de alacağım anasını satayım. Kestik. Kestik abi. Abi abi abi. Golden Apple yemeyeceğim. Elim ayağım titriyor.
Abi elim ayağım titriyor. Çok sustum. Çok fena suskunluk oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın, ben kapışırken konuşamıyorum pek. Ah. Ah. Adam. Bunu da Golden Apple'ı yiyip alabiliriz. Bayağı bir düştü. Eee, oha. Hacker abi. Best hack abi, best hack. Abi best hack. Abi. No. Ölemem. Ölemem. Golden Apple yedim. Abi yürü. Yürü abi. Dayanacağım abi, dayanacağım. Ölmek yok, dönmek var. Abi elim ayağım titriyor şu an. Abi adam makro mu hack mi ben anlamadım ya. Git koş koş, ananı satayım. Oh. Abi ne olur şey atma ya. Target atma. Kestim. Kestim lan. Kestim lan. Abi. Abi. Ah. Abi. Lan çiğ değil mi? Oh. Oh, sekiz kişi kaldı. Ah. Uf be. Buraya girince bir daha çıkamıyorum. Girmem oraya.
Abi okum bitti lan. <laughs> Bir oltam olsaydı abi. Şurada da adam var, onu da arkalayabilirsek. Oha! Kestim. Kestim. Sakin. Sakin ol şampiyon. Sakin ol şampiyon. Elin ayağın titremesin şampiyon. Anam arkamdan geliyor bu. Abi. Arkamdan geliyor. Bak şuna. Bak sen. Arkamdan gelirsin he. Abi. Adamı vurdum ben yanlışlıkla. Yok ya, bana geliyor bunların ikisi de. Abi bu bana geliyor ama. Allah belanı. <laughs> Abi atacağım bu videoyu ya. O kadar adam kestim arkadaşlar, atacağım bu videoyu. Evet. Mavi skinimin şerefine bir bir sekiz dokuz like gelse iyi olur. on like gelsin iyi olur yani, bir mavi skinimin şerefine on like gelsin. Ee, video bence eğlenceli oldu. Çok adam, bol adam kestik. Ee, mavi skinimiz falan var. Bayağı bir iyi oldu yani. Ve beni izlediğiniz için te- teşekkür ederim. Ne yapalım artık, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hemen şu bitiriş yerimiz neresiydi bizim? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.